Bugün dişlerimizin başrolde olduğu bir maceraya hazır mısınız? Bu videoyu izleyerek diş sağlığınızı daha yakından tanıyacak ve kanal tedavisinin sırlarına doğru bir yolculuğa çıkacaksınız. Sizleri dişlerin harika dünyasına davet ediyorum.
Dişlerdeki çürükler erken dönemde tedavi edilmediğinde daha derin dokulara ilerlerler ve canlı sinir tabakasına ulaşırlar. Bu sinir tabakasını enfekte ederek e, iltihaplı bir doku oluşumuna neden olurlar. Biz kanal tedavisinde bu iltihaplı dokuyu temizleyerek kanal boşluğunu dezenfekte ederek ve daha sonra kanal dolum materyaliyle doldurarak tedavimizi tamamlıyoruz.
Videoyu izlemeye devam ederken aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuza devam edelim. Kanal tedavisi, dişin iç kısmında bulunan iltihap, hasar veya enfeksiyonu tedavi etmek amacıyla yapılan bir diş hekimliği prosedürüdür. Bu tedavi sayesinde dişi kaybetmeden ve ağrıyı gidererek diş sağlığına kavuşturulur.
Kanal tedavisindeki amacımız dişin kaybını önlemek ve dişin doğal fonksiyonunu geri kazanmaktır. Hastalar genellikle spontan başlayan, uzun süre geçmeyen, nabız atar tarzda, hatta gece uyandıran ağrılardan bahsederler. Bazen ise ağızda e, apse, yüzde şişlikle diş hekimine başvururlar.
Kanal tedavisi genellikle şiddetli diş ağrısı, diş eti iltihaplanması veya diş kökü enfeksiyonu gibi durumlarla karşılaşan kişilere uygulanır. Dişin içerisindeki iltihap veya hasar, kanal tedavisi ile başarılı bir şekilde tedavi edilebilir.
Tedaviye başlamadan önce ilgili bölge lokal olarak uyuşturulur. Bu sayede hasta acı ya da ağrı hissetmez. Öncelikle çürük ve enfekte dokular temizlenir, kök kanallar uygun ilaçlarla dezenfekte edilir ve dolum için eğer diş uygunsa tek seansta, eğer uygun değilse birden fazla seansta dolumu gerçekleştirilir.
Kök kanal tedavisi yüzde doksan beşten fazla başarı oranına sahip bir prosedürdür. Kanal tedavisi görmüş birçok diş ömür boyu kullanılabilir.
Hastalar e, tedaviden sonra bir iki gün içerisinde hassasiyet ve ağrı hissedebilirler ama zamanla bu ağrı hafifleyerek geçmektedir. Diş dokusundaki madde kaybına bağlı olarak kanal üstü normal dolguyla da tedavi edilebilir ya da kaplama ile de restore edilebilmektedir. Doğru ağız ve diş bakımı ile birlikte kanal tedavisi tamamlanan dişler bir ömür boyunca ağızda kullanılabilmektedir. Ancak bu hasarın tekrarlanabileceği de unutulmamalıdır.
İlerleyen dönemde herhangi bir problemle karşılaşmamak adına altı ayda bir düzenli diş hekimi muayenesi şarttır.
Kanal tedavisi, diş sağlığınızı koruma adına önemli bir adımdır. Ancak her bireyin diş yapısı farklıdır. Bu nedenle tedavi süreci kişiselleştirilmelidir. Herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa, lütfen diş hekiminizle iletişime geçmekten çekinmeyin.